İki köy arasında bir çeşme, e, bir çeşmeyi paylaşamıyorlar. Çünkü dünyanın
O bir de bir mesele vardı. Hani taş yok mu taş yok mu?
Taş yok mu? Aynen aynen taş yok mu? O gerçek bir hikayeden e, esinlenmiş.
<laughs> Deve kuşu abi bu şey değil ya. Bir karganın üç kilo ağırlığı var şimdi.
Böyle sorular sormayın lütfen. Bildiğim soruları sorun bana lütfen.
Bildiğim sorular.
<laughs> Ya bir şeyler bileyim yani. Bir elmanın yüzde kaçı havadan oluşmaktadır? Bizim sosyal platformlarda başka yerlerde de hesaplarımız var. Örneğin Instagram'a girdiğiniz zaman Ne Dedin T V var. TikTok'a girdiğiniz zaman Ne Dedin T V var. Ve YouTube'da tabii biz burada izliyorsanız oraları da ziyaret etmeyi unutmayın. Abone olmayı, beğenmeyi, izlemeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bir yarışmayla sizle tekrar birlikteyiz. Ne Dedin T V ailesi e, ve biz yarışmacılar e, Gürhan ve ben Yusuf. Yine tekrar beraberiz. E, bugünkü e, yarışmamız e, yedi sorudan oluşuyor ve cevaplar da öndedir. Burada da gözüküyor. Kalemimiz, kağıdımız burada. Kazananı oraya hemen yazalım. Yusuf ve Gürhan diye.
Ha, tamam.
Kazanan çarpı olsun. Evet. Ee, Gürhan'a da sözü bırakayım. Ne diyorsun Gürhan? İddialı mısın?
Çok iddialıyım. Hoş geldiniz videomuza. Yeni bir videoyla birlikteyiz. Videomuzun en heyecanlı kısmı tabii ki ödül kısmı. yüz euro hediyemiz var kazanana arkadaşlar. Bu yüz euroyu kazanan kişi alacak. yüz euro az değil günümüz ekonomisinde. Yani e, tamam bırak.
İstersen parayı da ortaya bırakalım. Daha iyi olmaz mı?
Tamam.
Gözüksün.
Göz, gözün görsün gaza gelesin değil mi?
Aynen, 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 <laughs> aynen.
<laughs> Tamam, çok iyi.
Evet. Hı.
Sorularımız yedi tane var. yedi tane soruyu prodüksiyonumuz hazırladı. Ee, böyle e, kağıtlara yazmışlar. Biz şimdi birinci sorudan başlayıp çevirip ondan sonra e, cevabımızı tahtalarımıza yazacağız. Kameraya çevireceğiz ve e, doğru cevabı bilen veya yakın tahminde bulunan soruyu bilmiş ve kazanmış olacak. Başlayalım mı?
Başlayalım öyleyse.
Tamam. Birinci soruda.
Sen birinci soruyu çek istersen.
Tamam. Başlıyoruz. Bakalım birinci sorumuzda ne varmış? Dünya Kupa Pardon. Dünya Kayısı Kupası. Kim yazdı bu soruyu ya? Hanginiz yazdınız bu soruyu bilmiyorum, merak ediyorum ben. Bir de dandik dandik yazmışsınız böyle kağıtlara. Bu prodüksiyonu eleştiriyorum bu konuda. Doğru düzgün kağıtlara yazın e, ve e, düzgün yazın lütfen. Neyse, devam ediyoruz. Dünya kayısı üretiminin yüzde kaçı Malatya'da üretiliyor arkadaşlar? Sorumuz buymuş. Dünya kayısı üretiminin yüzde kaçı Malatya'da üretiliyormuş? Birinci soru.
Onu buraya e, soruya geçmeden önce aslında bir Malatya hikayesi de anlatayım bu, bu arada.
Neyse boş ver, tamam. Evet. Hadi.
Ben de Adıyamanlıyım kendim. Şimdi
Oo, Adıyaman Malatya çekişmesi.
bin dokuz yüz elli dörte kadar Malatya, Adıyaman, Adıyaman Malatya'ya bağlıydı.
Öyle mi?
Tabii bin dokuz yüz elli dörtte Adıyaman il oldu.
Ha.
Biz onlarla bir türlü Nemrut Dağı'nı paylaşamadık.
Ha.
Bir türlü paylaşamadık.
Allah'ım dağıldı.
Yani e, gerçekten paylaşamadık. E, ondan dolayı bir hikaye anlatacağım aslında.
He.
Ona yakın bir hikaye anlatacağım.
Tamam.
Şimdi bizim köyde e, iki köy arasında bir çeşme e, bir çeşmeyi paylaşamıyorlar. Ama o çeşme de çok verimli hayvanlar açısından.
Okey.
Yani su olarak, su kaynağı olarak. O köyün ileri gelenler diyorlar, şöyle diyorlar. Öyleyse bir çare bulalım. Bu çeşme kime ait olduğunu bulalım.
Hı.
Yani kavga gürültü etmeye gerek yok.
Tamam.
Ee, herkes kendi köyünde yemeğini yapsın. Çeşmeye yemeği getiren ve yemek sıcaksa o köy çeşmeye ait, yani çeşme o köye ait olsun.
Ha, ye, yemeği çeşmeye en hızlı sıcak kim ulaştırırsa şey olacak.
Aynen.
Kazanacak.
Yan köylüler keşkek, keşkeği biliyorsun.
Keşke.
Onlar keşkek pişirip getiriyorlar.
Evet.
Bizim köylülerse yumurta pişirip getiriyorlar. <laughs> Dolayısıyla bizim köy kaybediyor. Bedirhan Çeşmesi'ni de yan köy e, alıyor.
Yani
E, e, yani Malatyalılar yumurta getiriyor Nemrut Dağı'na.
Malatyalılar.
Bizim Adıyamanlar diyelim keşkek getiriyor. Nemrut Dağı bize kalıyor.
Evet. Öyle mi? Nemrut Dağı sizin mi şimdi?
Tabii Nemrut Dağı bizim isimlerimizden.
Bu arada genel kültür bilgisi e, Nemrut Dağı da e, Adıyaman sınırlarında.
E, tabii dünyanın sekizinci harikası. Bunu da belirtelim.
Öyle mi?
Altını çizerek belirtelim. Çünkü dünyanın Taş yok mu?
O bir de bir mesele vardı. Hani taş yok mu taş? <laughs>
Aynen aynen taş yok mu? O gerçek bir hikayeden e, esinlenmiştir.
Öyle mi?
Evet.
Tamam.
Başlayalım öyleyse yarışmamıza.
Taş yok mu taş? Tamam, neyse sorumuz şöyleydi.
Taş yok. Ee,
Dünya e, üzerinde kayısı üretiminin e, yüzde kaçı Malatya'da üretiliyordur diye.
evet.
Neyse çok kaynattık. E, soruyu e, ben cevabımı yazıyorum. Gösterme bana. Çevir şunu ya.
Evet.
Çevir ya. Çevir. Yüzde e, pardon. Ben yazdım. Tamam. Çeviriyoruz. Çevirelim arkadaşlar. on dakika.
Çeviriyoruz. Ben yüzde otuz diyorum.
Ben yüzde yirmi diyorum. Bakalım. Birinci sorunun cevabı. Poa, yüzde yetmiş. Yusuf kazandı. Helal olsun.
yetmiş.
Yüzde yetmiş.
İyi.
Evet, ikinci soruya geçelim hemen hiç şey yapmadan.
Ben çekeyim bu arada.
Tamam.
Evet.
İkinci soruyu görme. Üç. Ha, görmedin değil mi?
Hayır, hayır, hayır.
Tamam.
Deve kuşlarının ağırlığı ortalama kaç kilodur?
Oho.
Yani deve kuşu.
Deve kuşları. Tamam, yazalım.
Yazalım öyleyse şuraya bırakalım.
Hemen yazalım.
Ben yazdım.
Ben bittim. Evet, gösteriyoruz.
Gösterelim.
on beş kilo diyorum.
Ne? on beş kilo. yüz yirmi beş kilo.
Deve kuşu.
yüz yirmi beş kilo deve kuşu abi, bu şey değil ya. Bir karganın üç kilo ağırlığı var. Şimdi bilmem kaç kilo ağırlığı var. yüz yirmi beş kilo ben yazdım. Ya bilmiyorum, gerçi olabilir on beş kilo.
E tamam, cevabına bak. Cevabına bakalım.
Deve kuşu. Hindiden de bahsetmiyoruz.
Oo, yüz otuz beş kilodur.
Oo, ben bildim.
yüz otuz beş kiloyu göstereyim.
Tamam.
Şöyle ama şöyle gösterelim ki.
iki oldu.
Tamam.
bire bir. İkinci soruda bire bir.
Birebir oldu. Tamam, sen çek ikinci soru.
Üçüncü soru.
Üçüncü soru pardon. Üçüncü soru ben yine alayım.
Üçüncü soru.
Bana kaldı.
Tamam.
Evet. Küba halkının yüzde kaçının internet erişimi vardır? Küba halkının yüzde kaçının internet erişimi vardır? Hemen yazalım.
Günümüz iletişim günü. Ee, çağımız iletişim, internet çağı. Eskiden olsaydı sence?
Ya eskiden hani bir sayı verme şansımız var ama teknoloji gelişti. Yıl iki bin yirmi iki bilmiyorum. Tam olarak yazalım.
Tamam. Yazıyoruz. Yazıyoruz.
Tahmini.
Yüzde e, ya tabii ki rejimle de alakalı bir şey. Şimdi Küba e, farklı bir rejimle yönetiliyor. E, komünist rejimle yönetiliyor. Yani komünist rejimi de tukaka yapanlar var da ama içeriğini e, gerçekten tam olarak bilmedikleri için e, sonuçta o da bir rejim. E, insanlar öyle mutluysa öyle yaşasınlar. Dünyanın neresinde insanlar nasıl mutluysa öyle yaşamalarını e, ben e, düşünüyorum. Yaşamaları gerektiğini düşünüyorum. Tamam, çeviriyoruz. Çeviriyoruz. on saniyemiz doldu. Ben yüzde yirmi beş diyorum. Yusuf?
Ben yüzde otuz beş diyorum.
yüzde yirmi beş, yüzde otuz beş. Cevabımızı çevirelim.
Yüzde beş.
O kadar da beklemiyordum işin doğrusu. yüzde yirmi beş çok az.
Yüzde beş.
Ben bildim ama.
Çok az.
Ben yaklaşık bildim.
Tamam.
Burada amaç biraz da e, işin doğrusu <laughs> yaklaşık bilmekte.
<laughs>
Sonuçta tam bilmesem de e, sonuç hayal kırıklığı da olsa Küba halkı için yüzde beş çok az bir e, oran. Çok düşük bir oran. yüzde beş çok e, hayal kırıklığı olsa da soruyu bilmiş olmanın mutluluğu var.
Aynen. Dördüncü soruyu da çekelim ve başlayalım.
Ben çekeyim o zaman.
Değil mi?
Tamam.
Ee,
Prodüksiyona söylüyorum. Lütfen bir dahaki sefere bu soruları düzgün kağıtlara yazın. Çekmesi, çevirmesi kolay olsun. Cevaplar da aynı şekilde. Gülmeyin prodüksiyondaki arkadaşlar. Ee, sorumuz dördüncü soru. Türkiye'de insanların yüzde kaçı kapıdan gelen kim o sesine ben diye cevap verir? Bu ne biçim soru ya?
bir defa diyorum. E, te- tekrar okur musun?
Türkiye'de insanların yüzde kaçı kapıdan gelen kim o sesine ben diye cevap verir?
Ben diye.
Hadi bakalım. Anladığın kadarıyla cevap ver.
Yüzde kaç?
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Bir tahmin yazdım.
Çeviriyoruz. Ben de yazdım.
Çeviriyorum. Yüzde kırk diyorum.
Ben yüzde kırk yedi.
kırk yedi, evet. Evet. Dördüncü sorunun cevabını yazalım. Yüzde seksen altı.
Yuh!
Yüzde seksen altı.
Doğrudur. <laughs> Bu, bu, bu durum içselleştirilmiş bir durum.
Yüzde seksen altı.
İnsanlarda gerçekten içselleştirilmiş bir duygu, düşünce var.
Aynen.
İster istemez e, aynı tepkiye aynı duygu veriyor.
Telefon misali alo.
Alo, alo telefonu.
Değil mi? Aynen.
Halbuki telefonu keşfedenle hiçbir alakası yokmuş. Neyse ben bildim üçüncü soruyu da.
Ama şimdi sen paraya doğru koşuyorsun şimdi.
Pardon, dördüncü soruyu da. Oo, yüz euroyu alacağım.
Ben çekiyorum.
Geçen soruda, geçen e, soruda demişim. Geçen e, yarışmada Yusuf kazanmıştı. yüz euroyu almıştı. E, bu yarışmada da ben iyi gidiyorum. Bu arada arkadaşlar yarışmanın açıklama kısmında Instagram hesabımız var. Oradan bize soru önerilerinizi, yorumlarınızı veya yarışmaya katılmak istiyorsanız e, katılma başvurusunu Instagram hesabımızdan yaparız. Yarış, e, videonun açıklama kısmında Instagram hesabından yazabilirsiniz, bize ulaşabilirsiniz. Evet, baş, e, devam edelim.
Ben de eleştiriyorum bu pozisyonu, çekemiyoruz yani.
E, çekemiyoruz, evet, bence de yani gülmesin prodüksiyon, lütfen e, işini yapsın.
Evet. Aynen. beş. Afrika'da kaç ülke vardır? Afrika'da kaç ülke vardır? Şimdi Kuzey Afrika, e, Güney Afrika, Doğu Afrika. Şimdi bunları, evet.
Karıştırma soruları. Ha.
Buna bir tahmini cevabını bekliyorum.
Tamam. Afrika şimdi küçük bir şey, küçük demişim. Afrika'da küçük küçük ülkeler var ama çok da ülkeler var ya, bilemedim yani, sana da kopya vermek istemiyorum ama tahtanı bana gösterme gözüm, bana gösterme ya.
Çok. Aynen. Çok. Aslında orada
Bak, bak ben nasıl tutup yazıyorum. Sen de böyle tutsana ya şu tahtanı.
daha görmüyorsun ki, neyi görüyorsun?
E şimdi görmüyorum ama bak az önce hep görüyorum. Neyse yazıyoruz cevabımızı.
İddialı görüyorum seni ama.
Ben çok iddialıyım. Bu yüz euroyu alacağım bu defa arkadaşlar. Hiç çalıştım.
Tamam. Evet, ben yazıyorum.
Ben yazdım.
Tamam. Ben de yazdım.
Ben yazdım arkadaşlar. Hazırım. Çeviriyoruz. Çevirdik.
doksan ülke diyorum.
Yok. altmış yedi ülke.
altmış yedi ülke.
altmış yedi ülke. Cevabını görelim hemen hızlı bir şekilde. Soruyu sordun, cevabını da göster.
beş numaralı sorunun cevabını önce size göstereyim.
Göremiyorlar ki, elin kapatıyor. O zaman tam göster.
Pardon.
Tam göster ondan sonra. Tam göster.
Evet.
Heh, tamam.
elli dört ülke.
E tamam, ben bilmişim o zaman. altmış yedi demiştim.
altmış yedi. E, tamam.
doksan dedin sen. Daha niye şey yapıyorsun?
doksan mı dedi? Tekrar edelim bunu ya. Olmasın ya. Ama şimdi <laughs>
<laughs> Ya olmaz olmaz. E, Afrikalı iş arkadaşları sana yarın şey yaparlar. <laughs>
protesto ediyorum. Pozisyonu böyle sorular sormayın lütfen. Bildiğim soruları sorun bana lütfen.
Bildiğim sorular.
<laughs> Ya bir şeyler bileyim yani.
Çok güzel.
Evet, e, Güran'ı tebrik ediyorum.
Bildiğim sorular soruyorum.
E,
Daha, daha var, daha var. Ee, şey, yani yüz euro bana şey yapıyor da.
tabii sonuç çok önemli çünkü e, değerli arkadaşlar biz e, bu Güran zaten kazandı.
Tabii ki.
Sorular bittikten sonra başka bir zamana, çünkü e, rövanşında var bu işin.
Aa, evet. Doğru. Birinci yarışmayı Yusuf kazandığı için ikinci yarışmayı da ben kazandım sayılır şu an itibariyle.
Bunun rövanşı. Tabii şimdi
O zaman rövanşını da yapacağız tabii ki. Kesinlikle bu e...
birincisine de bakın ama bütün sorulara e, cevap e, net vermişim. Hemen yaklaşık e, net vermişim.
evet evet birinci e...
E, birinci videoya da bakalım. Onu da unutmayalım. E, Nedin T V'ye girdiğiniz zaman zaten birinci videoyu görebiliyorsunuz.
bu arada Ne Dedin T V'de arkadaşlar birbirinden ilginç ve değişik videolar var. E, çeşitli meslek e, gruplarından, meslek hikayelerinden e, yaptığımız, e, çektiğimiz videolar. E, orada e, meslek erbapları kendi hayatlarını, iş hayatlarını, meslekle ilgili e, düşünce dünyasını anlatıyorlar bize. Onları da izlemenizi tavsiye ediyoruz. E, kanala girer e, videolar kısmına e, tıklarsanız orada birbirinden ilginç videolar da görmüş olacaksınız. Bu videoda da tabii ki e, sağ üst köşede, size göre sağ oluyor, bize göre sol üst köşe oluyor. Oradan e, birbirinden ilginç videolarımız gelecek. E, onları da e, tavsiye ediyorum. Evet, çekelim altıncı soruyu.
Altıncı soruyu çekiyorum. Evet. Bunu bilmem lazım. Bir elmanın yüzde kaçı havadan oluşmaktadır? Bir elmanın yüzde kaçı havadan oluşmaktadır?
Tamam, yazalım.
Yüzde kaçı onu hemen
Ben yazdım. Bana gösterme şunu ya. Ya söylemekten artık daha yani gına geldi. Bana gösterme ya. Ben, böyle yaz. Ben de böyle yazıyorum. Çevir tamam hadi. Ben gördüm yüzde otuz yazmış. Ben de yüzde yirmi sekiz yazdım arkadaşlar.
kabul etmiyorum arkadaşlar aşağı olursa. <laughs> Ona göre itiraz ediyorum.
<laughs> Gösterme bana. Gösterme bana.
İtiraz ediyorum.
Tamam, yüzde yirmi sekiz, yüzde otuz. Çevir bakalım cevabımızı.
Yüzde yirmi beş
E tamam, ben bilmişim. Allah Allah.
şike var. Kabul etmiyorum.
Şike yok.
<laughs>
Göstermesin. Yani ben söylemesem o bana gösterdiğinin bile farkında değil. Prodüksiyon da uyuyor ayakta zaten. Uyumasın. Hadi yedinci soruyu ben açıyorum.
Tamam.
Tamam, ben açıyorum.
Bunu bilmem lazım.
Bilirsen de bilmezsen de ben kazandım.
Evet.
İnsan yaşamındaki bir milyarıncı saniye kaç yaşına denk gelir?
Bir milyarıncı saniye.
Bir milyarıncı saniye. Uyuh.
Bir milyarıncı saniye.
Bir milyarda kaç saat, kaç yıl var? Kaç gün var? Ne bileyim.
Prodüksiyondaki arkadaşlar bir hesaplasınlar. <laughs> Ortalama bir hesap söylesinler, biliyor musun?
<laughs> Bizi yormasınlar.
<laughs> Bizi yormasınlar.
Yormayın bizi.
Yormayın bizi lütfen.
Tamam hadi yazalım o zaman.
Evet, e, yazıyoruz öyleyse.
Ben zaten yarışmayı kazandım da bu da şey olsun.
Tamam.
Teselli şeyi olsun Yusuf'a. Ee, Oğlum çevir şunu, çevir. Çevir, tahtayı da kıracağım en sonunda.
Ama
Ben yazdım.
ben de yazdım.
Çeviriyoruz.
otuz yedi yaşında.
yirmi iki yaşında.
Evet, cevabı da cevabı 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 çekiyorum. otuz bir yaşında.
Yuh! Kaç yazmışsın sen?
Ben e, otuz yedi yazdım.
Kaç?
Ekranlara gösterdim.
otuz yedi. Ben de yirmi iki.
Ben kazandım.
Sen. Tamam.
Yazar mısın oraya?
Tamam, iyisin. Evet.
Tamam, hadi bakalım. Evet arkadaşlar.
Yarışma <laughs> beş iki arkadaşlar.
E, arkadaş
Şöyle göstereyim size şeyi de. beş iki ben kazandım yarışmayı. Tabii bu yüz euroyu bana Yusuf hediye edecek sanırım.
yüz euroyu veriyorum ama arkadaşlar bunun rövanşı var. E, üçüncü video mutlaka gelecektir. Birincisini yapmıştı. Onu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı, beğenmeyi.
Kesinlikle sol üst, sağ üst köşeden, size göre sağ üst köşeden izleyebilirsiniz.
Bize sol, evet. Ee, onu izleyin. Sonra bunu izleyin. Üçüncüsü de pek yakında gelecek. yüz euro veriyorum arkadaşlar. Tebrik ediyorum.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Ee, prodüksiyonu da e, tebrik ediyorum. Güzel sorular çıkartmışlar. Tabi bilmediğimiz sorular. Yani ilk defa duyduğumuz sorular sonuçta.
E, sorular tabii bilmediğimiz olması gerekiyor ama prodüksiyon biraz zayıf.
Bunlar
Kağıtlara yazma mazma bilmem ne de bu konuda eleştiriyorum. Onlar da kendine çeki düzen verecektir umarım.
gülmeyin arkadaşlar lütfen yani.
Ama önemli olan <laughs> e, konunun, e, videonun içeriği ve e, e, şey e, bilgili olması.
<laughs> Gülmeyelim.
E, hepiniz kendinize iyi bakın.
Ama şunu da diyelim.
Video...
Değerli arkadaşlar, bizi YouTube'da izleyen arkadaşlar vardır mutlaka. Bizim sosyal platformlarda başka yerlerde de hesaplarımız var. Örneğin Instagram'a girdiğiniz zaman Ne Dedin T V var. TikTok'a girdiğiniz zaman Ne Dedin T V var. Ve YouTube'da tabii biz burada izliyorsanız oraları da ziyaret etmeyi unutmayın. Abone olmayı, beğenmeyi, izlemeyi unutmayın. Teşekkür ediyoruz. Bir dahaki yarışmada görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın diyorum.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Ne Dedin T V?
Ne dedin?
Ne dedin? Aynen.